Merhabalar. Şizofreni hastalarımızda genellikle kendi kendilerine konuşmalarda bulunurlar ve e, karşısında olmayan kişilerden emir alma gibi durumları yaşayabilirler. Ve bu hayatlarını etkileyebilir. E, sanki hani normalmiş gibi davranır ama kendi iç dünyasında başka bir dünyada yaşar. Başka bir dünyası vardır kendisinin. Ve bu e, rüyalarına, okumasına, e, çalışmasına, okumasına ve e, diğer e, yaşam tarzına yansımaktadır. Bu durum ya bir psikiyatriye ya bir de psikoloğa başvurması gerekiyor. Yani bu başvurmadığı e, zaman bu ilerler, bu e, konforundan düşme sağlayabilir. Nasıl olabilir? Yani e, hastalığı ilerlerse bu sağlığıyla ilgili çok te, e, hani ilerleyemez, sağlıklı yaşayamaz, konforlu yaşayamaz. Yani bir uzmanımızla bu e, sorunları e, gidermeye çalışırsa kendisi daha iyi ve daha iyi kaliteli bir yaşam yaşayabilir ve yaşaya, e, yaşadığı yaşamlarda da daha mutlu olabilir. Bu durum e, hani sinirlenme olabilir, e, e, rahatsızlıkta, gerginlik olabilir, e, içine kapanma, kendi kendini konuşma, e, gerginlik, ağaçlarla konuşma, sesler duyma, olmayan kişileri görme gibi durumlar yaşayabilir. Bu durumlar yani ilerlerse, hani e, bir tedavi olmazsa, ilerlerse bu e, şiddete, kendini zarar vermeye kadar gider. Bu durum e, bir uzmanımızın görmesi, değerlendirmesi gerekiyor. Bunun da ne kadar e, çabuk, daha e, hızlı e, ilerler uzmanımıza başvurursak daha çabuk bir net e, ifade alırız. Nasıl ilerleyebileceğimizi öğrenirsiniz. Nasıl yol alabileceğimizi, hani nereden başlayabileceğimizi, nelerler, nelerle gözlem yapabileceğimizi ve nasıl bir yaşam tarzı uygulayabileceğimizi e, ile, e, konuşuruz. Bu durumlar seyretmektedir.